Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de yaz ayları için harika soğuk bir çorba yapacağız. Öncelikle 4 bardak yoğurdumuzu ilave ettim. Haşlamış olduğum 7 kaşık yeşil mercimeğimizi ilave ediyorum. 7 kaşık da nohut haşladım. Onu ilave ediyorum. Ardından 3 tane salatalık doğradım. Onu da ilave ediyorum. Küçük küçük doğradığım salatalıklarımı. Ardından şöyle bir demet dereotu, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı da nane ilave ediyorum. Şöyle bir kasede buzumuz var. Hepsini ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Gerçekten yaz ayları için harika bir çorba arkadaşlar. Sizler de bu çorbayı deneyin. Tok da tutuyor, serinletiyor. Zaten su kullanmayacağım. Buzlar eridikçe sulanacak. Ben genelde bu tarifi yaparım. Bizler de severek yeriz. İsteğe göre bir de sarımsak da kullanabilirsiniz. Bu kadar kolay ve pratik arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.